Günlerdir koşarım yarın ardından. Yollar kurban, o yar buradan geçti mi? Yüreğim yangında, onun derdinden. Göller kurban, o yar buradan geçti mi? Küstürdüm bir daha döner mi bilmem. Aklına düşersem anar mı bilmem. Yemin ettim onu almadan dönmem. Seller kurban, o yar buradan geçti mi? Mevla'nın aşkına doğru söyleyin. Bir an evvel sevdiğime varayım. Kederliyse ona çare olayım.
Şu dağların arkasını
Güller kurban, o yar buradan geçti mi?
bilirim. Ölem ölem oy kader. İflah olmaz da ben bu dertten.
İçerim yanıyor, anlayın beni. Yaradan aşkına dinleyin beni.
Ah ölürüm.
İzini gösterin, yollayın beni. Diller kurban, o yar buradan geçti mi?
Yaktı beni kör kader oy oy. İflah olmaz da ben bu dertten ölürüm.
Şimdi o yalnızdır, nasıl eder ki? Yolu izi bilmez, nere gider ki? Başı dertte ya da dardadır belki.
Yedi beni kör kader oy oy.
Yerler kurban, o yar buradan geçti mi?
Benim ömrüm yardan evvel biterse
O yar buradan geçti mi? Söyleyin, onsuz ben nasıl yaşarım? Mecnun olur, çölden çöle koşarım.
mezarımın
Bulana dek dağ taş kalmaz aşarım. Çöller kurban, o yar buradan geçti mi?
öldüm öldüm oy dertli yazında
O benim her şeyim, sırdaşım idi. Hayata bağlayan yoldaşım idi.
Ah öldüm öldüm oy
Gönlümün ilacı, dert taşım idi. Dostlar kurban, o yar buradan geçti mi? Dostlar kurban, o yar buradan geçti mi?